Herkese selamlar, merhabalar. Ben Amerika'daki emlakçınız Harun. Ee, bu YouTube için çektiğim ilk video. Umarım beğenirsiniz. Daha önce Instagram için kendimi tanıttığım kısa bir video çekmiştim ancak e, bir de YouTube için daha uzun, daha derinlikli bir video çekmek iyi olur diye düşündüm ve onun için şu anda karşınızdayım. Efendim ben Deniz Harun Çıplak, Manisalıyım. kırk beş yaşındayım. Memleketim de kırk beş. Bu yönüyle güzel bir denk geliş oldu. Ee, üniversiteyi Marmara Üniversitesi'nde İstanbul'da okudum. Fen Bilgisi Öğretmenliği mezunuyum. iki bin yediye kadar İstanbul'da yaşadım. İstanbul'un Anadolu yakasında bulundum hep. Beykoz gibi, Çubuklu gibi, Kartal gibi, ne bileyim, e, Kozyatağı gibi böyle güzel yerlerde bulundum. Güzel, güzel hatıralarım, güzel arkadaşlarım oldu. Üniversiteyi İstanbul'da okumak benim için ikinci bir üniversite okumak gibi çok verimli, çok faydalı bir süreç oldu. iki bin yedi yılına kadar öğretmenlik yaptım. Öğretmenliği askere gitmek için bırakmıştım. Ama askerlik işi bazı sağlık durumlarından ötürü olmayınca o zaman yıllar yirmi yedi yaşındayken Amerika'ya gelmek, İngilizce öğrenmek istedim. Bazı arkadaşlarım vardı üniversite zamanlarından. Onlara sordum, onlardan fikir aldım. Bana Atlanta, Georgia'nın iyi bir seçenek olduğunu söylediler. Buraya geldim. Biraz onların yanında kaldım. Sonra e, burada Georgia Tech diye bir üniversite var. Çok iyi bir okul. Belki mühendislik alanında Amerika'nın ilk on okulundan birisidir. Bildiğim kadarıyla Ivy League okullarından biri değil ama çok iyi bir okul. Özellikle mühendislik alanında. Onun dil kursu bölümüne gittim. Yani üniversiteye öğrenci yetiştiren dil kursuna gittim. Ee, bir yıl oraya gittim. Biraz Türk arkadaşlarla kaldım dediğim gibi. Sonra baktım ki Türkçe gelişmiyor. Pardon, Türkçe gelişiyor, İngilizce gelişmiyor. O zaman e, o zamanlar Craigslist diye bir uygulama vardı. Hala var ama şu anda onun yerini Facebook Marketplace aldı ya da e, OfferUp gibi ya da bir ara Türkiye'de de popülerdi, Letgo gibi platformlar aldı. O, o platformlarda dan bir kiralık oda buldum ve Amerikalılarla yaşadım. Çoğunluğunu, o bir yıl kaldım burada, o bir yılın çoğunluğunu onlarla yaşadım.
Onlardan İngilizceye dair, Amerikan kültürüne dair çok şeyler öğrendim. Tabii çok acı şeyler de oldu. Mesela bir arkadaşım, sanırım o video benim hala YouTube kanalımda var, duruyor. Charlie isminde bir ev arkadaşım, altmış beş yaşındaki bir mühendis. Şeker hastasıydı ve şeker komasına girerek evde ve vefat etmiş. Ben eve geldiğimde öğrendim akşam. Çok acıydı. Ama gördüm ki Amerikalılar, yani ev arkadaşlarım, hepsi erkekti bu arada, merak edenleriniz olursa. Bu arkadaşlar e, mutfakta toplanmışlar. Hem bira içiyorlar hem de rahmetlinin ne kadar iyi biri olduğundan bahsediyorlardı. Keyifli bir anda onlar için. Yani daha doğrusu onlar için ölüme üzülmek yerine yaşamı kutlamak gibi bir anlayış var. Hani bir Türk filminde de diyordu. Bitti diye üzülme, yaşandı diye sevin hesabı öyle işte. Sonra iki bin dokuz yılında Türkiye'ye döndüm. İzmir'de zaten ailem de oradaydı. Ben de İzmir'e yerleştim ve bir dış ticaret firmasında İngilizce bilen biri olarak çalışmaya başladım. iki bin on yedi yılında Amerika'ya gelme fırsatım oldu. Amerika'ya geldim. Bu sefer tabii bu zaman zarfında evlenmiş ve bir çocuğum olmuştu. Sonra buraya geldik. Burada bir önce ne yapacağıma karar vermeye çalıştım. Sonra tır işine girdim. iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi üçe kadar tır işi yaptım. Yani taşımacılık sektöründe benim ehliyetim yoktu. Ben hiç araba kullanmadım. Hala da yok. Ama e, şoför bulduk. Onlara yük bulduk. Tır aldık. İşte dorse aldık. Onları çalıştırdık. Kiraladık yerine göre farklı farklı varyasyonlarla çalıştık. iki bin yirmi üç yılında bıraktım o işi. Bir arkadaşım vardı. Ona devrettim. Emlak sektörüyle ilgileniyorum. Yani yaklaşık iki yıldır ana odağımda yer alıyor. Şimdi emlak danışmanı olarak Atlanta, Georgia'da e, hizmet veriyorum. Bu arada önümüzdeki günlerde e, emlak lisansını nasıl aldığıma dair bir video çekeceğim. Atlanta çok güzel, iklimi güzel. Yani kar yağmayan, çok sıcak olmayan, Miami gibi çok nemli olmayan bir yer. Su, suç oranlarının özellikle bizim yaşadığımız Atlanta'nın e, North East dediğimiz yani kuzeydoğusu e, daha fazla göçmenin bulunduğu, daha çeşitli popülasyonun daha çeşitli olduğu güzel bir yer. Okulların puanları güzel, suç oranları düşük. Ekonomik olarak e, güzel, yolları güzel. E, işte marketler, bankalar, lazım olan her şey çok var. E, son zamanlarda daha fazla Türk insan gelmeye ve daha fazla dükkanlar açılmaya başladı. Türk yemeklerini özlediğimizde onlara ulaşabileceğimiz, Türk ürünlerine hasret kaldığımızda onlara ulaşıp onları satın alabileceğimiz Türk marketleri var. Eskiden de vardı bakkal diye. Ama şimdi bir de Ali Baba açıldı. Ali Baba nispeten daha büyük, daha fazla çeşit var. Daha öncesinde bir Boşnak market vardı.
Şimdi çeşitlilik arttı. Ee, güzel kafeler var. Yani yine Türklerin çalıştırdığı ya da bizim damak tadımıza uygun ürünlerin satıldığı yerler bunlar. Gördüğünüz gibi burada bir yol çalışması var. Bir taraftan yolu da görebilirsiniz. Bu yol çalışmasında yolu genişletmeye çalışıyorlar ama Amerika'da işler çok uzun sürüyor. Eğer aceleniz yoksa Amerika yaşamak için çok güzel bir yer. Ama kimsenin acelesi yok. Her iş olur, yapılır, problem değil. Size belki bir efsane gibi gelecek ama Amerikalılar sevdikleri bir restoranda yemek yemek için bazen bir saat ayakta beklemeye razı gelebiliyorlar. Yani bunları rahatsız etmiyor. Yeter ki yemek istedikleri bir yerde olsun. Şey, e, yani orada sıra beklesinler ve onun sonunda mutlu olabiliyorlar. Ya da mesela biz e, kültürel olarak biraz daha aceleci, biraz daha sabırsız bir yaratılışımız, mayamız ya da alışkanlığımız var. Onlar da biraz daha sabır, biraz daha sakinlik ön planda. Gerçi trafikte de belki yani fark ediyorsunuzdur. Hayat daha yavaş akıyor. Kısaca ben buyum efendim. Amerika'da Atlanta, Georgia'da yaşıyorum. Atlanta'nın güzel pek çok yanı var ama birisi de Türk Hava Yolları'nın buraya doğrudan uçuşunun olması. Ee, böyle olunca İstanbul'dan uçağa bindiğinizde hiç aktarmakla uğraşmadan, yabancı dil biliyordum, bilmiyordum da uğraşmadan e, aynı kendi evinizdeki konforla Türk Hava Yolları'nda görevli hanımefendi ve beyefendilerin yardımlarıyla kendi evinizin konforunda Atlanta'ya kadar gelebiliyorsunuz. Bir eşiniz, dostunuz, arkadaşınız varsa yolunuz düştüğünde beklerim. Eğer Atlanta'da bir eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, tanıdığınız yoksa şimdiye kadar yoktu. Artık var. Amerika'daki emlakçınız olarak yolunuzun buralara düşmesi durumunda ya da düşürmek istediğinizde her zaman iletişimde kalalım. Herkese selam ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.